Hazır mısınız efendim? Başlasın mı ikinci kısmımız? Başlasın. Yine diyelim ama. Ne olur diyelim. Diyelim bir daha yapalım bunu. 1, 2, 3. Türkçenin divası Nazlı hocanızın YouTube kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, ikinci kısımdayım. Ne yapıyorum? Sözüm ona ses bilgisiyle ilgili alıştırmalar yapıyorum. Ama farkındaysan sadece ses bilgisi yapmıyorum. Seninle aynı zamanda ek kök çalışması yapıyorum. Fiiller hakkında, birleşik fiiller hakkında, fiilimsiler hakkında bilgiler veriyorum. Yani dop dolu bir içerik, sakın başka yere ayrılma. Önünde notların olsun. Anlamadığın yerleri notlara yaz. Sonra yorumlar kısmından bana ulaştırmaya çalış. Başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi getirmiştiyle başlıyorum. Size 3 tane kelime söylemiştim. 1. Getirmek. 2. Götürmek. 3. Kaldırmak. Kitaplarınızı bana getirin dediğimde o kitaplar bana gelsin. Kitaplarınızı buradan götürün dersem onlar buradan gitsin. Tamam mı? Hocam parmak kaldırıyorum, söz hakkı verir misin? Parmağın havaya kalksın. Getirmek kelimesinin kökü gelmek, götürmenin kökü gitmek, kaldırmak, kalkmak. Bu üç tane fiilin türemiş yapılı olduğunu sakın unutmayacaksın. Bir de bu üç fiilde ne var? Ünsüz düşmesi var. Getirmek kelimesinin kökü neymiş? Gelmek. Ne oldu oradaki L? Düştü. Ünsüz düşmesi var mı? Var. Peki gelmekten geltirmek, tır eki. Fiilden fiil yapıyor. Ben bu tır ekini size çatıda anlatacağım. Onu gelmek olmuyor ama onu getirmek oluyor. Ben bu fiili size oldurganı anlatırken anlatacağım, tamam mı? Unutturmayın, hatırlatın bana. Getirmiş, mış ne? Kip eki. Kip ekleri daima fiile gelir, unutma. Çekim ekidir, unutma. Adı ne? Öğrenilen geçmiş zaman ya da başkasından duyduğun için duyulan ya da belirsiz. 3 tane adı var. Peki buradaki t şey mi? Görülen geçmiş zaman mı? Hayır. Bir fiil kaç tane kip eki alabilir? Bir tane. Sen haber ya da dilekten bir tanesini aldın mı? Aldın. Bir daha kip mevzusu kapandı. Getirmiş ti. Sen buradaki t'yi ne yapıyorsun? İdi diye okuyorsun. Ne o? Eki eylem. Bak başına i ekini getiriyorsun. Adı neydi idinin? Hikaye. Tamam mı? Y, D, Y, D, D, Y. Y ne? Hikaye. Unutma. Bu arada hikaye kelimesi yazım yanlışında karşına çıkarsa A'nın üzerindeki şapkayı da unutma. Getirmişti. Hocam idi, imiş, iselerin i'leri düştüğünde ünlü düşmesi olarak sayacak mıyım? Tabii ki sayacaksın. Tabii ki. Bak tabii iki i ile yazılıyor. Ki de ayrı. Ay Allah.
Mesleki deformasyon mu yaşıyorum acaba? Her şeyden bir şeyler çıkartıyorum. Getirmişti. Türemiş yapılı mı? Evet. Altı çizili sözcüğün sana kökünün türü sorulursa fiil diyecek misin? Evet. Kaç tane yapım eki var? Bir tane yapım eki var. Kaç tane çekim eki var? İki tane çekim eki var. Kip ekinden sonra idi, imiş, iseden biri gelmiş mi? Gelmiş. Aynı zamanda birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli fiil mi? Evet. Türemiş yapılı, birleşik zamanlı, sakın unutma. Kaldırım. Yürüdüğünüz kaldırımda da yolun bir tık neyinde? Üstünde değil mi? Yani beton bir tık ne oluyor? Havaya kalkıyor. Kelimenin kökü nedir? Kalkmak. Kalkmaktan kaldırmak oldu. Oradaki dır eki nedir? Fiilden fiil yapan ektir, yapım ekidir. Ünsüz düşmesi oldu mu? Evet. Kalkmak fiil kökü, kalkmaktan kaldırmak. Kaldırmaktan ne oldu? Kaldırım oldu. Buradaki ım eki de fiilden isim yaptı. Kaç tane yapım eki var burada? İki tane yapım eki var. O zaman bunun için ne diyeceksin? Gövdeden türemiş diyeceksin. Gövde diyorsa bir yapım eki olacak. Gövdeden türemiş diyorsa iki yapım eki olacak. Sakın unutma. Hangi ses olayı varmış? Ünsüz düşmesi varmış. Devam ediyorum. Besliyor. Yorda ne yapıyordum kuzum? Yor görünce üstünü kapatıyordum. Gördüğüm kısma makmek getiriyordum. Burası neydi? Beslemek değil miydi? Burası beslemek. Aa, benim o çok meşhur ekim gelmiş. Ne o? Leyla. Ne yapıyordu Leyla? İsimli fiil yapıyordu. Beslemek kelimesinin kökü neydi? Besi. Besi. Altı çizili sözcüğün kökünün türü nedir derse besi isim kökü diyeceksin. Peki besiden ne olmuş? Beslemek olmuş. İsimden fiil yapan ek gelmiş mi? Gelmiş. Peki bu yapım ekini alınca şuradaki i düştü mü? Düştü. Biz buna ne diyoruz? Türetilirken ünlü düşmesi diyoruz. Peki yor şimdiki zaman. Kip eki, çekim eki. Bu ne? Bunu imiş diye okuyorsun. Bu da ek eylem. Aa, aynı zamanda yine birleşik zamanlı fiil ya da birleşik çekimli fiil yaptık mı? Evet. Besliyormuş. O zaman nasıl yapılı? Türemiş yapılı. Nasıl zamanlı? Birleşik zamanlı. Hangi ses olayı var? Şurada bir ünlü düşmesi var. Bir de şurada ünlü düşmesi var değil mi? İdiymiş isenin iyisi düştü. Bir de orada ünlü düşmesi var. Başka bir şey söyleyecek miyiz? Hayır. Geçtik. Gencecik. Unutma. Cık eki daima nereye gelir? Cık eki daima isimlere gelir. Sakın unutma. Cık isme geliyor. Yapım eki mi çekim eki mi? Yapım ekidir. Sakın unutma. Tamam mı? Gencecikte cık ekini kapat. Kelimenin köküne genç. Ha. Ç değişti. Ç ünsüzü değişti. C oldu. Ünsüz değişimi oldu. Diğer adı neydi ünsüz değişiminin? Yumuşama. Sakın unutma. Peki araya bir de ünlü girdi mi? Bir de ünlü türemesi var mı? Var. Peki gencecik İsim değil mi şu an? Gencecik isim. Buradaki T ne? Gencecik T. Kipeki olabilir mi? Hayır, kipeki olamaz. Kipekleri daima fiile gelir. Gencecik kelimesi isim. Sen oradaki T'yi idi diye okuyabiliyorsun. Bu ne? Ek eylem. Ha, ek eylemin kaç görevi var? 2. Ya isimlere, isim soylu sözcüklere geliyor ya da ne yapıyor? Kipekinden sonra geliyor. Tamam mı? Peki çok iyi dinle. Ek eylemi bulurken cümlenin sadece yüklemine mi bakıyorsun? Sakın. Sakın. Cümlenin her yerinde olabilir. Bazı kitaplarda ya da bazı öğretmen arkadaşlardan duyuyorum ben. Diyor ki ek eylem diyor adlara ad soylu sözcüklere gelerek cümlede yüklem olur diyor. Her zaman mı? İyi düşün bakalım. Her zaman mı yüklem olur? Sen böyle söylersen o çocuk her zaman yükleme bakar. Hayır. Her zaman yüklemde olmaz. Cümlenin ortasında da olur. SSA'yı bana yüklemde kullansana ya ek eylemin SSA'sını. Olmaz. Hava güzelse koşmaya giderim. Hava güzelse, hava güzel ise. Ek eylem var ama yüklem değil. Şimdi ben burada ek eylem yok mu diyeceğim? Sakın. Ek eylem sorularında cümlenin her yerine bakacaksın, tamam mı? Birleşik zamanlı fiil. Hani kipekinden sonra geliyor ya, idiymiş ise. Birleşik zamanlı fiil cümlenin sadece yükleminde mi olur hocam? Yo. Çalışırsan kazanırsın. Çalışmak fiil. Çalışır geniş zaman sa. Çalışır ise. Bak cümlenin başında. Sen şimdi sadece yükleme bakarsan onu görmezsin. Sakın öyle bir şey yapma, tamam mı? Ek eylem cümlenin her yerinde olur kuzucuğum. Peki gencecikti de o zaman yumuşamayı, ünsüz değişimini söyledik, ünlü türemesini söyledik. Bu kelimenin türemiş bir kelime olduğunu söyledik. Şurada aynı zamanda fıstık, şap, ketçapta ne var? Benzeşme var. Yukarıda benzeşmeyi unutmadın değil mi? Getirmişti de var bak. Fıstık, şap, ketçap yan yana gelmiş. Benzeşme. Diğer adı sertleşme. Diğer adı ünsüz uyumu. Sakın unutma. Peki idinin de iyisi düştü. O ünlü düşmesini de söyledik. Ardımdaki, yani arkandaki ya. Kelimenin kökü art. T. T. Ne oldu? Ünlüyle başlayan eki alınca D oldu. Ünsüz değişti mi? Diğer adı ne? Yumuşama mı? Ardım, benim ardım. Bu ne kuzum? İyelik eki. İyelik ekleri daima nereye gelir? İsme gelir. İyelik ekleri ne ekidir? Çekim ekidir. Unutma bunları. Ardımda, D'da nerede sorusuna yanıt aldığın için hal eki. Adı bulunma, kalma. Hani ev yapıyordum da evin içine bir çocuk koyuyordum ya, evde bulunma, kalma, durum eki. Bu da çekim eki.
Şimdi şovumuzu yapıyoruz. Ardımdaki deki ki var ya, ardımdaki çocuk diyorsun ya, oradaki ki sıfat yapan, unutma ya, sıfat yapan, yapan, niye böyle yapan yapan diye bastıra bastıra söylüyorsun? Çünkü yapım eki kuzum. Sıfat yapan ki yapım ekidir. Bu kelimeyi türemiş yaptı. Ve çok enteresan bir şey oldu. Türkçe'de bir sözcük önce yapım eki sonra çekim eki alır. Bak, istisna. Çünkü önden iki çekim eki geldi. Arkasına ne yaptı? Yapım eki geldi. Bu kelimenin sana yapısı sorulursa ne diyeceksin? Türemiş yapılıdır diyeceksin. Akşamki maç, yarınki sınav, dünkü toplantı, tahtadaki örnek, aşağıdaki cümle. Sıfat yapan ki'dir. Hani ben Erkenci Kuş dizisinden söyledim ya size. Yalıdaki çapkın, camdaki teyze, çatıdaki serçe. Oradaki ki'ler sıfat yapan ki, yapım eki, unutma bunu sakın, hep soruluyor. Bunu alan kelimenin yapısı türemiş. O zaman ne var burada? Yumuşama var mı kuzum? Var. Altı çizili sözcüğün kökünün türü derse ne diyeceksin? İsim kökü. Kökünde yumuşama meydana gelmiş mi? Evet. İki tane çekim ekinin ardından bir de yapım eki gelmiş mi? Evet. Yapısı sorulursa ne diyecekmişsin? Türemiş yapılıdır diyecekmişsin. Gidiyorum. Tabii bunda bir saniye. Gayet güzel. Tamam. Şimdi gidiyorum da benim size ne yapmam gerekiyor? Hemen hemen mikrofonu alıp gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir de yeni başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum. Ya çok güzel değil mi? Allah hocam. <laughs> Yine ne yapıyorsun ya? Ya ben seviyorum ya. Seviyorum. Bak, arabeski de seviyorum. Tamam mı? Pop seviyorum. Ondan sonra zirvede ya paten kayarken size bir şey söyleyeyim mi? Ben paten kayarken ne zaman duygusal bir şarkı dinlesem düşüyorum. Bak ne zaman. Ama ritim ne zaman artarsa uçuyorum. Bak uçuyorum o zaman. Çok seviyorum. Çok yakın zamanda şehrimize şu D ile başlayan spor mağazası var ya, o açılıyor. Heyecanla o günü bekliyorum. O çok sevdiğim patenler orada var. Onu alacağım. Böyle internetten almak istemedim çünkü giymek, denemek istiyorum. O mağaza bizim şehrimize daha yeni açılıyor maalesef. Dolayısıyla o günü bekliyorum. O gün inşallah patenlerimi alacağım. Siyah, siyah.
Evet, gidiyorum. Kelimenin kökü ne? Gitmek. T, D oldu. Yo, ne oldu yani? Ünsüz değişti, yumuşadı. Yor ne eki? Şimdiki zaman. Kip eki. Um ne? O da ben anlamı katıyor. Kişi eki. Kip eki, çekim eki. Kişi eki, o da çekim eki. Hocam buradaki i ne? Hiçbir bip değil demiştim ya. Hiçbir şey değil çocuğuma. O yardımcı ünlü. Onu sakın bak ünlü türemesi falan deme. Zira ünlü türemesi zaten fiillerde olmuyor. Lütfen bunu da unutma. Gidiyorum da kelimenin kökünde ne var? Ünsüz değişimi yani yumuşama var. Bu kelimenin sana yapısını sorarsam ne diyeceksin? Bunun yapısına basit diyeceksin. Seyredelim. Kelimenin sana yapısını sorarsam ne diyeceksin? Birleşik diyeceksin. Seyir etmek. Etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak. Ne bu? Yardımcı eylem. Biz buna ne diyoruz? Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil diyoruz. Peki burada bir düşme var mı? Evet, seyir etmekten bir düşme var. Bu düşmenin sana sebebi sorulursa ne diyeceksin? İki kelime birleşirken düşme oldu diyeceksin. TD oldu. Ne oldu? Yumuşadı. Ünsüz değişimi oldu. Peki buradaki E'ye ne diyeceksin? Fiile gelmiş. Edelim derken EA istek kip eki. Seyredelim kim? Biz. Bu da ne eki? Bu da kişi eki. Bunun ikisi çekim eki. Tamam mı? Birleşik yapılı bir fiile ne yapmış? İki tane çekim eki gelmiş. Düşmenin sebebi sorulursa birleşirken düşme oldu diyeceksin. Bana. Kelimenin kökü ne? Ben. Bir de sana var bunun kankası. Onun kökü ne? Sen. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Ne bunlar? Kişi zamiri. Peki sadece bu ikisinde yani bana ve sana da bir ses olayı var. O da nedir? Köklerindeki E'ler A oldu. E incedir, A kalındır. O zaman buna ünlü kalınlaşması diyebilir. Ya da kökünde meydana geldiği için kökte ünlü değişimi diyebilir. Ya da sadece ünlü değişimi diyebilir. 3 tane adı var. Ünlü kalınlaşması, ünlü değişimi, kökte ünlü değişimi. Üçü de aynı. Şuradaki n'leri sakın kaynaştırma falan demeyin. Çünkü o kelimenin zaten kendisi. Saatle dakikanın arasına nokta gelir, sakın unutmayın. Saatle dakika arasına nokta gelir. Sonda sıfır varsa bunlar 0 0, öyle bir okuma yok. Burayı okuyorsun ve buna göre ek getiriyorsun. Şşt, geometrici arkadaşlar. 3, 4, 5 kuralı sadece sizde yok, bizde de var. Unutmayın. Bizde fazlası da var. 3, 4, 5, 40, 60, 70. Bunlardan sonra ne gelecek? T gelecek. Neden? Çünkü bizim benzeşme diye bir kuralımız var. 15 fıstık şap, ketçap. Fıstık şap, ketçap. Fıstık şap, ketçap. Ne bu kural? Benzeşme. Neden benzeşme demişiz? Çünkü bunlar birbirlerine benziyorlar. Hangi açıdan? Sert olmaları açısından. Fıstık şap serttir, Ketçap da zaten onun içindedir. Sertin yanına sert getirirsen birbirine benzemiş olurlar. Ve sertin yanına sert getirirsen bir uyum da yakalamış olursun. Ünsüz uyumu ve daha da sertleşmiş olur. Kahretti, kahır etmek, yardımcı eylemle oluşan birleşik bir fiildir. Birleşirken ünü düşmesi olmuş. Aynı zamanda burası etmek fiili. Buradaki T de kipeki. Fıstık şap, ketçap yan yana gelmiş. Ne bu? Ne bu? Benzeşme, sertleşme. Ona ünsüz türemesi dersen seni yakarım. Fena yakarım. Ünsüz türemesi olması için ünlü ile başlayan ek gelmesi lazım. Ya da his etmekten hissetmek, zan etmekten zannetmek gibi birleşik fiil olması lazım. Burası etmek, T ile bitti. Burası kipeki, o da T sertle başlamak durumunda. Burada ne var? Benzeşme. Tamam, unutma sakın. Mahvolmak. Kameraya bakacağım. Tamam. Çok iyi. Hemen şunun ikisini yapıp burada bir durduracağım. Mahvolmak kelimesi mahıvdır. Mahıv. Mahıv. Yok olma anlamına geliyor, tamam mı? Ne var orada? I düşüyor. Ünlü düşmesi var. Sakın unutma. Mahvolmak. Mahıv olmak. Yok olma anlamına geliyor. Bir de burası lütfen bak kurban olduğum F değil V. Aklınıza nereden gelsin biliyor musun? Hani kötü bir durum ya. Vah vah, tüh tüh. Hani vah vah'tan aklına gelsin. Mahvolmak. Feyz almak, feyiz. Böyle iç huzur, mutluluktur, tamam mı? Feyz almak kelimesinin kökü de feyiz. Bereket anlamı da vardır. İyisi ne oldu? Düştü. Duyuyor musun sesini? Tamam. Alacağım seni anneciğim. Ne oldu? Ünlü düşmesi oldu. Mahvolmuş. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil mi? Evet. Buradaki muştaki peki mi? Evet. Ünlü düşmesi var mı? Var. Birleşirken düşme var. Feyz almak. Ünlü düşmesi var mı? Var. D, kipeki, M, o da kişi eki. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bence güzel bir çalışma oldu. Tamam mı? Bu kısımda birazdan. O zaman üçüncü kısımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.